Hemşerim devlet bakidir. İnsan gelip gidicidir.
Abi gel. Mikrofona konuşalım.
Bugün vardır, bugün yarın yoktur o.
Evet.
Tamam.
Bugün Tayyip Erdoğan icraatı, köyü, önemli değildir.
Tek bir kelime konuşuyorum. Hizmet kime yapılıyor?
Demirel nerede?
Hizmet kime yapılıyor?
Mesut Yılmaz nerede? Erbakan nerede?
Halk, halk, halk varken hizmet halka yapılır.
Ecevit nerede? Aa, devlet bakidir.
Halk nerede?
Doğru düzgün.
Nerede halk?
Bunlar devleti savunmuyor, AKP'yi savunuyor.
Doğru mudur?
<laughs> Aynen.
Doğru
Gece 8.45 dolar 8 liraya geldi.
Aynı kendi ülkemizde yaşıyoruz, rezillik çekiyoruz.
Ne oluyor bu ülkede?
Ama iş vardır diyor, çalışmıyorlar. Nasıl çalışmıyorlar ya? Neden? Sebebi var ki çalışmıyorlar bu insanlar.
Dayıcım bak.
Abi bir şey soruyorlar sana.
Benim tanıdığım bir
Abi sana bir şey soruyor.
Berat Albayrak nerede onu bir sorsana abi.
Berat Albayrak benim babamın oğlu değil.
125 milyar.
Nerede olduğunu ben bilmem.
Hayır hayır sor.
125 milyar, 125 milyarı bugün sorma hesabını.
125 milyar nasıl? Milyar dolar dolar dolar.
125 milyarı önümüz 2023'te seçimde getirirsin CHP'yi veya A Parti'yi, B Parti'yi fark etmiyor.
Nasıl buharlaştı? Abi park meselesi değil, bu ülkenin meselesi ya.
Parti isim vermeyelim. Bak o zaman çıkartırsın Berat Albayrak'ı, dersin ki kardeşim gel buraya, Yüce Divan'da yargılayacağım seni.
Nerede ya? Bu adam nerede bu ülkede? Ona gücün mü yetiyor senin?
Hocam şu
Nasıl gücün mü yetiyor?
Ya bırak hadi ya.
tarafa
Niye gücün yetiyor?
Berat
Sen devlet
kapalı yolda
Albayrak'ı getir.
değil misin?
karakoldasın.
Sen devlet değil misin?
Teşekkür ediyorum. Bitirelim abi. Çok sağ ol.
Sen de sağ ol. Ama sana tavsiyem bak, Büyükşehir Belediyesi'nde millet maaş alamıyorum diye grev yapıyor. Git orada bir de röportaj yap millet, insanlarla.
Hangi sendika?
Grev kağıdı orada 4 senedir orada kardeşim. Bugün mü gördün sen onu?
Git orada bir şey yap.
4 senedir orada o.
4 yıldır var. 4 yıldır var o grev.
Tamam işte git bir yap.
4 senedir orada.
Niye var kardeşim bu yani? Niye var?
Hayır hayır.
Niye var?
Grev yapan kim ya?
Niye var?
Hayır hayır, sendika yapıyor.
Bak şimdi İstanbul'da AK Parti Belediyesi varken, İstanbul'da AK Parti Belediyesi varken İstanbul'u İstanbul yaptılar adamlar.
Hangi
Ankara'yı Ankara yapan adam kimse beğenmez ama Melih Gökçek'tir hemşerim.
Ankara'da <laughs> tartış.
Tamam, evet.
Bırak hadi.
Evet, git Ankara'da yaşayana dayıcım, git Ankara'da yaşayana sor.
Ne istedi de vermedikler diye Melih Gökçek değil mi?
Buradan yorum yapma.
Ben gittim gördüm. Anka Park'tı biliyor musun?
Git Ankara'da yaşayana sor.
O parka adını park mı ne yaptı biliyor musun?
Park ne oldu abi?
Hı?
Park ne oldu Melih Gökçek'in yaptığı park?
Ne oldu abi?
Ne oldu?
Ne oldu ben bilmiyorum.
Şu an yıkıldı.
Söyle bana ne oldu? He, ne oldu?
Yani çok büyük paralar, 800 milyarlardan bahsediyorlar. Şu an çöpe gitti, heba oldu. Biliyor musunuz bunu?
Tamam. İmamoğlu ne yaptı abi?
Ne yaptı?
Çıktı belediye başkanı oldu. 750, bir saniye abi lafımı kesme. 750 tane araba çıkardı orada. Sözleşme süresi dolmuş araba çıkardı. Şov yaptı. Bu arabalara boşu boşuna para ödenmiş diye. Ertesi gün 1500 tane Koç Holding'den otobüs kiraladı. Havaş'ın bütün arabaları sıfırlandı. Git bak İstanbul. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Hayır.
İstanbul'a nankörlük
Tamam, CHP'yi eleştirdik mi abi?
Tamam mı?
Bana AK Parti...
Ben CHP'yi eleştirmiyorum kardeş. Ben AK Parti'yi de eleştirmiyorum. Ben şu anki diyorum ki ben eğriye eğri doğruya doğru diyorum. Bak
Yani Melih Gökçek doğru diyorsunuz ama.
Ankara'da adamın adı neydi? Unuttum ben şimdi. Mansur Yavaş. Adam çalışıyor kardeşim, CHP'li bak. Eyvallah. Tamam, çalışıyor adam. Ankara'yı Ankara yapan adam Melih Gökçek'tir kardeşim dedim.
Evet.
Ne istiyorlar?
Evet.
Bedavaya 1 milyar dolar harcandı.
1 milyar doları Euro Park ne olacak? Bak atıl vaziyette 1 milyar dolardan bahsediyoruz.
Dayı bu hükümet 2002'den önceki hırsızlıkları sen biliyor musun?
Dayısı amcası yok bu işin. Sen biliyor musun?
He?
Yaşı kaç senin?
Benim yaşım 42.
Peki 2002'de şu anda
Benim 60.
Ha,
Benim
niye bu
42.
bilmediğimi sen nereden biliyorsun?
mevcut hükümet bulamıyor?
Sen ama sen görmemişsin.
Duydun mu? Gördüm, gördüm. Her şeyi gördüm ben. 12 Eylül'de gördüm ben.
Teşekkür ederim.
12 Eylül'de gördüm.
2002'de herkes mal varlığının hesabını veriyordu. Şimdikiler hiç veremiyor. Onu ne yapmak lazım?
Nasıl mal?
Bak 2002'de herkes, her lider mal varlığının hesabını veriyordu. Gece konusu varsa gece konu.
Sadece lider değil hemşerim, sen de veriyordun. Şimdi sen de vermiyorsun.
Ha nasıl veriyorum?
Nasıl olacak?
Benim malım mülküm belli birader.
Şimdi bak sen ben konuşurken biz genelleme olarak konuşuyoruz.
Şimdi şöyle bir şey. Bak kardeşim.
Vermiş %7 zam, etrafına verdi %40 zam.
Ha?
Bu mu dedin senin?
Şimdi abi bak.
Bundan önce bu memlekette 30 senedir bu memlekette bir dakika dayı.
Ha?
Bu memlekette 30 senedir kim elektriğe %100 zam yapıp da emekliye 300 zam yapmış?
Yaşantın benim bugünkü yaşantın. Nerede zam bana yaptı?
Kim yapmış?
Abi.
Bunu emekli %7, etrafına verdi %40 zam, bu mu?
Abi akşamki olay, akşamki bak.
İstanbul'a taş yığını haline getirdik ya kim abi?
Sen bir önce 2000'deki önceki olayı anlatırken yolsuzluktan bahsetmeye çalıştım.
Ya bırakın hadi ya.
Ben dedim ki 2000'den önce emekli alan bir kişi bu hesapladım 19 milyon 96'da bağlanıyor ve o günün asgari ücret 10 milyon. Şimdi emekli 1800'den bağlanıyor maaş. Aradaki farkı görmüyor musunuz? Yani sadece
2002'deki asgari ücret abi 164 lira.
2000 bak
Tam böyle bak 4 lirasını da söylüyorum.
evet. Evet.
164 lira. AK Parti hükümetinden önce, tamam mı? AK Parti hükümetinden önce 45 liraydı.
Şimdi bak ben sana bir şey anlatayım, sen beni anlamadın galiba. Bak ben sana bir şey anlatayım, sen 2000'den önceden bahsediyorsun.
2001'de 45 liraydı.
Şimdi diyorum ki 2000'den önce emekli olan abilerimiz varsa o gün emekli olduğu zaman bir insanda bir şey olurdu. Zevk yani bir alım gücüne dayalı yani her taraf önü açılırdı. Esnafa gelse bu emekli diyeyim imkan verin yani veresiye alabilirdi. Her şey alabilirdi. Şimdi öyle değil.
O asgari ücrette de 9 tane çeyrek altın alınabiliyordu. Bu arada bugün 4 tane 3 tane zor alıyorsun.
Ha ben şimdi
9 tane mi alınıyordu? İyice bir araştır. İyice bir araştır. 2002'de de bu adam başladı yine.
şimdi ya bir şey yaparken arkadaşlar bir şey tartışırken
İyice bir araştır.
Teşekkür ediyorum.
Bir de şimdi son bir şey söyleyip gideceğim.
bakın bir şey.
Bak dolar diyorlar ya arkadaşlar. Dolar bir saniye, bir saniye, tamam bir saniye.
Dolar demiyoruz abi. TL değer kaybediyor diyoruz. Sen orada yanlış yapıyorsun.
Arkadaşlar öyle dedi biraz önce.
Hayır, konumuz benim sorum TL'nin değer kaybı.
Dolar, bir saniye abi, ben milletin söylediğine cevap vereyim sonra sana söyle.
Yanlış yerden girersin, o yüzden uyarıyorum yani.
TL dünyada sadece TL değer kaybetmiyor o zaman.
TL değer kaybediyor.
Senin soruna cevap veriyorum.
20 bin liraya motor aldım. Şimdi 50 bin lira oldu aynı motor.
Ne güzel işte.
Ne güzel mi?
Tamam, ekonomi böyle çok güzel devam etsin.
Ne güzel.
Bu
50-20 lira param var, alamıyorum. Ben ne yapacağım?
zamana kadar yerli üretimleri böyle çöpe attığınız için devrim arabalarını gazeteciler çıkıp araba yürümüyor diye benzinsiz arabayı çalıştırıp yapmadıkları için, uçak fabrikaları kapatıldığı için şimdi o 7 liralık motora 50 lira veriyor.
Hangi yerli üretim abi?
Doğru. Anladın mı arkadaşım? Kim kapattı dayı? Yok ya. Allah Allah. Açtı tarihe, sen de bak ben de bakayım.
Abi sen
O
Google'a
böyle
çok yanlış.
cevap veriyor.
Peki.
internetten dinlediğinizde şey yapıyor.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Kapat. Gidelim.
Dolara son bir şey söyleyeceğim bak. Dolar diyor tamam.
TL'ye söyle abi, TL'ye bak yanlış söylüyorsun yine.
Abi TL söylüyorum.
Abi sen alan hep
Bak TL sen cevabını ver.
TL neden değer kaybediyor?
sen sanki
Soru bu.
TL kardeş dünya genelinde bütün dünya paraları değer kaybediyor.
Abi dün akşam
Tamam mı?
sen hiç konuşmadan gözaltına alındın mı?
TL bütün dünya paraları karşısında değer kaybetti.
Bir saniye pardon. Sen yazıdan hiç gözaltına alındın. Ben 3 kere gözaltına alındım biliyor musun?
Neden abi?
Neden? 15 Temmuz açıkça söylüyorum burada. 15 Temmuz yapma bir darbe dedim. Ve onun arkasındayım hala.
Ben İstanbul'da yaşıyorum.
Çünkü şimdi belki bunu da görecekler. Yine alacaklar. Hiç umurunda değil. 20'sinde ne oldu? Sivil darbe oldu. Her darbelerde bir kaos ortamı olur. Ondan sonra darbe olur. Tamam mı? 12 Eylül'de herkes sağ sol birbirini kırdıktan sonra ondan sonra ne oldu? 12 Eylül darbesi oldu. Bu işleri bilin artık ya. Uyanın artık. Ne oldu? Başkanlık sistemi geldi bak. Başkanlık sistemi geldi. Şimdi bir kararnameyle ne yaptı? İstanbul Sözleşmesi feshedildi. Bir kararname. Bir kararnameyle Merkez Bankası'nın başkanını alıverdi. Merkez Bankası Başkanı dikkat edersen niye cumartesi alınıyor? Niye cumartesi alınıyor? Çünkü iki gün bekleyecek piyasa pazar günü açılacak diye. Pazartesi. Siz bunları artık öğrenin ya lütfen. Ya bir şey konuşun kana.
Abi 2000'den önce JITEM diye bir olay vardı.
Sen 15 Temmuz'a
Seni evinden alıp asit kuyusuna atıyorlardı.
tiyatro diyorsun. Sen 15 Temmuz'a tiyatro diyorsun kardeşim.
Bak bir şey söyle, bir dakika dinle.
Ben İstanbul'da yaşıyorum.
Bak bir şey anlatayım. Benim çocuğum o kadar
Ben de o 15 Temmuz'u o köprüde
Teşekkür ederim.
mağdur, bir dakika mağdur oldu ki
canlı canlı yaşadım.
Abi çok
O
benim bir dakika.
sağ ol.
mermiler şuramdan geçti benim kulağımın ardından ha.
Bir dakika bir şey söyleyeyim. O bak dinle. Benim çocuğum var ya, benim çocuğum. Benim çocuğum var ya mağdur oldu biliyor musun?
Kaçta olur abi?
Bak dinle. Ha. Bakın bakın.
Kaçta olur ya? Sen herhalde çok yakınsın biliyorsun.
Bir dakika bir şey söyleyeyim.
Lütfen lütfen abi yeter.
Konuyu sanın.
Çok 10 dakikadır konuşuyoruz.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Benim çocuğum o kadar mağdur oldu ki 3 araba sanki terörist götürür gibi evimi arama yaptılar. Ben bir yazıdan. Yazımda neydi biliyor musun?
Ne yazmıştınız abi?
He?
Ne yazmıştınız siz?
Ben dedim ki bu darbe sahtedir. Bu senin planındır. Tamam mı? Açıkça söyleyeyim. Bak şimdi de belki gözaltına alır. Hiç umurumda değil. Hiçbirinden korkmuyorum. Yine karar çıktı. Neden biliyor musun? Ben bu ülkemi seviyorum. Ben bu ülke için her şeyi yaparım.
Sen benden belki daha çok sevmiyorsundur abi.
Çünkü ben...
Sen öyle konuşunca sanki sen seviyorsun öbürü sen bu adam sevmiyormuş gibi konuşuyor.
Yok senden çok seviyorum. Sen sevmiyorsun ülkeni. Yok hayır senin sevdiğin bak sen. Bakın bir şey söyleyeyim. Sen gündemi çarptı. Önce şunu söyleyeyim arkadaş. Her darbede bir kaos ortamı olur darbeden önce. Ondan sonra darbe olur. Nedir? Gerekçe olacak. Çünkü halkı tamam halkı o darbeyi meşrulaştıracaksın. 20 Temmuz'da öyle oldu. 20 Temmuz'da ne oldu? 20 Temmuz'da bir, başkanlık sistemi geldi. İki, Milli Savunma Bakanlığı Genelkurmay diğer Milli Savunma Bakanlığı'na bağlandı. Askeri okullar kapandı. Ondan sonra başkanlık referanduma gidildi. Bak referanduma.
Bakın bir şey referanduma her zaman niye referanduma gidiyor şeyde kaos döneminde diyeyim ona bir şey kararnameyle insanlar alınır kana. Olağanüstü hal, olağanüstü hal zamanla neden şeye gidilir? Referanduma gidilir. Neden gidilir arkadaşım? Normalde gidilmez mi? Herkes rahat rahat konuşsun. Hukukçular konuşsun. Niye 3-5 yandaş adamlar konuşuyor? Hep şeye bakın. Hep siz televizyona bakın aynı adamlara. Aynı adamlar, aynı adamlar görüşleri belirtiyor. Başka kimse yok.
Abi sen neyi tartışıyorsun? Şu an hala başımızda değil mi zaten FETÖ'nün lideri ya? Zamanında dön artık memleketine diye haykırıyordu, sonradan kandırıldıya döndü.
Heh.
Yani bunu tartışmanın bir anlamı yok ki.
Evet, doğru. Evet. Yani onun için senin bakın.
Kardeşim bak senin can ciğer kuzu sarmasıyız biz diyelim değil mi?
Ha, o da teşekkür ederim. Sağ ol, açtı.
Arkadaş.
Ben zaten bekliyordum sizle konuşmayı.
Teşekkür ederim abi.
Yani yayınla hiç yani ben bak bir şey söylüyorum.
Yayınlıyorum abi müsaade.
Ben hiçbir yerden çekinmem.
Dost olamaz abi, kandırılamaz. Sen Türkiye Cumhuriyeti'nin kandırılma yetkisi yok.
Ben şunu da söylüyorum. Bu ülke ne çektiyse iki şeyden çekti. Bir, dini siyasetten, iki, milliyetçiliği siyasetten koydukları için. Hani bir ekonomide bir şey var mı? Toplu iğneyi dışarıdan alıyoruz. Motoru dışarıdan alıyoruz. Her şeyi dışarıdan alıyoruz. Ne yapıyoruz? Dışarıdan sıcak para geliyor bize. Bakın sıcak para geliyor bize. Sıcak parayla şey diyoruz. Bugün emekliler, bak emekliler aldıkları maaşları zor geçiniyorlar. Ben emekli oldum, zor geçiniyorum. Anladın mı? Zor geçiniyorum. Çünkü neden? Yetmiyor abi, yetmiyor. Ha. Hani onun için söylüyorum yani yayınlayın ben ha.
Müsaadenle yayınlıyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.